Hepinize merhaba. Bugünkü konumuz Wing Tsun yapınca hayatımızda neler değişiyor? Neler değişmiyor ki <laughs> diye böyle çok kestirmeden bir cevap veresim de geliyor yaşadığım süreci düşündüğüm zaman. Ama gelin isterseniz biraz böyle madde madde gitmeye çalışalım. Çok tahmin edilesi olarak insanların çok böyle dolu olduğu, enerjilerini kanalize edecek alanla alakalı sıkıntı yaşadığı, stresin ve günlük hayatın bizi biraz daha olduğumuzdan farklı noktalara götürdüğü şu zamanlarda tabii ki içimizde yükselen hislerin dengeli bir şekilde kontrol edilebilmesi açısından çok iyi bir unsur. Birkaç tane konu var, ben buraya ufak notlar aldım. Öğrencilerimden gelen bildirimler, onların anlattıkları, onların yaşadıklarıyla alakalı. Az önce de dedim ya, hemen akla gelecek olan konu işte o içinde yükselen gerginliğin, şiddetin dışa vurumuyla alakalı biraz daha kontrollü yaklaşıma işaret ediyor. Bir arkadaşım annesinin evinin taşınması esnasında konuya refakat ediyor. Nakliye aracının gelip yanaşacağı yerle alakalı bir alan açmaya çalışıyorlar. Tabii ki büyük şehirlerde yaşıyoruz pek çoğumuz. Bu tip konular bazen çok büyük problem olabiliyor. O esnada gelen bir kuryenin motorunu oraya park etmemesiyle alakalı da uyarıda bulunuyorlar. Fakat hemen geliyorum diyerek gidiyor bir paket servisi vermek için belki. Fakat araç gelmesine rağmen dakikalar sonrasında motosikletin sahibi olan kurye ortada yok ve araç bir şekilde trafiği kilitliyor. Ortalık toz duman, tahmin edebileceğiniz gibi kornalar. Daha sonra uzunca bir zaman sonra kurye geldiğinde bir gerginlik atmosferi ortaya çıkıyor. Normalde belki daha farklı bir tepki verebilecekken yaşadığı süreçleri, burada beraberken olan çalışmalarımızı, hem işin felsefesine dair konuşmalarımızı, amaçlar bizi bir araya getiren nasıl amaçlar olduğu gibi bir işi yaparken, bir yerden bir yere giderken bile amacımız neyse o amaçtan sapmamamız gerektiğiyle ilgili kısmını kendine telkinde bulunma aracı olarak kullandığından bahsetti. Amacımız evet burada benim annemin evini taşımak. Tabii ki istemediğimiz, öngörmediğimiz, belki önleyebileceğimiz ama bir şekilde birileri yüzünden muhatap olduğumuz bir durum var ama bizim amacımız değişmedi. Hala bizim amacımız bu evi taşımak şeklinde kendine telkinde bulunarak normalde gösterebileceği çok şiddetli tepkinin çok uzağında bir cevapla, bir yönetimle, daha doğrusu stres yönetimi şeklinde bu konuyu atlattığıyla alakalı bir geri bildirimi var. İkinci aldığım not doğrudan şiddet duygusuyla alakalı değil. Yine bir öğrencim, arkadaşım. Kendisi bir üretim işletmesini yönetiyor. Üretim işletmesinin sahibi. Çok yoğun çalıştığı bir dönemde, stresli olduğu bir dönemde biz yine burada olduk. Tabii ki hem sağlığımızı koruyabilmek açısından. Hatta buradaki derslerimizden bir tanesinden sonra gidip fabrikasında çalışması esnasında günlerdir de biliyorum çözemedikleri bir problem var. Belki üretim işletmesiyle alakalı kişiler daha aşinadır bu problemler ama hepimizin anlayabileceği dilden şöyle anlatayım. Bir makine var, üretim bandı diyebileceğimiz bir makine. Üretim bandına gelen bir kumaş var. Bu kumaşı belli bir kalınlıkta tutmaları gerekiyor. Çünkü Unsuru kumaşın kalınlaşması. Fakat makinenin içerisinde ilerlerken bir yerde çok güçlü bir şekilde çekilmesi ve hızlandırılması gerekiyor. Kumaşın kalınlığı da uygun olmadığı için burada her seferinde bu kumaş kopuyor. Beni aradığında sorunla alakalı az buçuk zaten fikir sahibiydim daha önceki konuşmalarımızda. Yani sorunu çözdük dedi çok büyük bir heyecanla. Hangi sorunu dedim, işte hani fabrikada sorun vardı. E, evet biliyorum dedim, işte ne yaptı, kopmuyor mu artık, nasıl çözdünüz? Wing Tsun prensipleriyle çözdüm dedi. Nasıl oldu dedim, yani ne yaptın? Hemen aklıma eskiden işte bu çalışmayan tüplü televizyonlar, buzdolapları, üzerine şöyle bir tıklamalar falan, tekrar yayın gelsin. Acaba dedim tekme mi attılar, vurdular mı makineye, ne yaptılar? Oysa ki hiç düşündüğüm gibi değildi. Makinenin çalışması esnasında içindeki prosesi bir telefonla izlemişler, yavaşlatarak görüntüsünü. Teknolojiyi de kullanmış. Hem gelenek var hem teknoloji, her şeyi bir araya getirmiş. Daha sonra oradaki gerilimi azaltabilecek ne yapabiliriz? Burada bir güç var. Güçlü çekiyoruz biz bu kumaşı ama ne yapabiliriz? Kumaşı da kalınlaştıramıyoruz derken sonra gücün karşısında durma. Evet, açık olan yolumuz neresi? Biz bu kumaşı katlayabiliriz. Katlarsak üç kat olabilir yandan yönlendirerek. Tek kat yerine üç kat olarak girer. Çıkışında da biz bu kumaşın açılmasını sağlarız. Yine olması gereken kalınlıktaki kumaşla işimizi görürüz şeklinde bir yorum yapmışlar. Çok da başarılı oldu. Halen sistem aynı şekilde çalışıyor bu arada. Bu da çok keyif aldığım bir geri bildirimdi. Üçüncüsü, birden çok kişiden geldi bu geri bildirimler. Tıpta uzmanlık sınavına çalışan arkadaşlarım, öğrencilerim vardı. Bunlar farklı zamanlara tesadüf ettiler ama hepsindeki hikayemiz aşağı yukarı aynı oldu. Tabii ki nöbetleri, çalışma koşulları, yoğunlukları, stresleri çok yoğun olan dönemlerdi bunlar. Fakat bu dönemleri yönetmek açısından kendi yapmayı arzuladıkları şeylerden taviz vermediler. Burada tutkunu oldukları konuyla alakalı bir arada paylaşımlarımız, çalışmalarımız devam etti. Ve sınavdan çıktıktan sonra beni arayıp bu süreçle alakalı buradaki yaşadıklarımızdan dolayı teşekkür ettiler. Bu da benim için çok sevindirici bir geri bildirimdi. Sonuncu olarak da yine biraz daha işin fiziki boyutu, çatışma yönetimiyle alakalı belki ilişkilendirebileceğimiz olan bir paylaşımım. Yurt dışında çok da medeni ölçülerde günlük yaşamın olmadığı bir coğrafyaya görevi icabı gidip orada uzunca bir zaman çalışmak durumunda olan bir öğrencim oldu. Onunla da tabii ki işin ilk başta çatışmanın fiziki boyuta gelmeden önlenmesiyle alakalı biraz telkinleri içeren ve pratikleri içeren, işin felsefesiyle alakalı her ne kadar bilse de fiziki yeterliliğe zaten taşıdığında, ulaştığında bunu kullanmak yönünde değil, ilk başta yine de müzakere yönüyle konuyu ele almak ve çatışmadan sorunu çözebilmekle alakalı bazı paylaşımlarımız oldu. Şu an hala görev yerinde çalışıyor, hiçbir çatışması yok. Ama şunu da biliyor, herhangi bir çatışma olduğu takdirde, istemediğimiz bir durum ortaya çıktığı takdirde kendini koruyabileceğiyle alakalı özgüveni de kendi merkezinde kalmayla alakalı tabii ki destekleyici bir rol oynuyor.